İkinci tema: Cumhuriyetin İlanı. Mustafa Kemal Paşa daha Erzurum Kongresi sırasında zaferden sonra hükümet şeklinin Cumhuriyet olacağını söylemişti. 23 Nisan 1920'den beri Türkiye'yi idare eden Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti, milli egemenlik esasına dayanıyordu. Bu, adı konulmamış bir cumhuriyet yönetimiydi. 20 Ocak 1921 tarihli anayasada hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir deniyordu. Bu, yeni rejimin ilan edilmemiş bir cumhuriyet olduğunu gösteriyordu. Cumhuriyetin ilanının önündeki en büyük engel saltanattı. 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılmasıyla bu engel aşıldı. Milli mücadelenin zaferle sonuçlanmasında tarihi bir görev yapan birinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri yeni seçim kararı alarak dağıldı. 1 Nisan 1923. Yeni seçimlerin yapılmasından sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi ikinci dönem çalışmalarına başladı. Yeni kurulan meclis, Lozan Barış Antlaşması'nı onayladı. Böylece milli bağımsızlık tam olarak gerçekleşmiş oldu. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldığı sırada yeni Türk Devleti'nin adı henüz konmamıştı. Hükümet, Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti adını taşıyor, Meclis Başkanı Hükümet Başkanlığı da yapıyordu. Bu sistem içinde devlet başkanlığı boş görünüyordu. Şimdi yürürlükte olan siyasi rejime uygun devlet şeklini bulmak zorunlu hale gelmişti. Milli mücadele dönemindeki olağanüstü şartların bir ürünü olan meclis hükümeti sistemi de artık işlemez olmuştu. Bu sistemde Bakanlar Kurulu'nun her üyesi için ayrı ayrı oylama yapılırdı. Bu durum ise hükümet kurulmasını zorlaştırıyordu. 25 Ekim 1923'te hükümetin istifasıyla bir bunalım ortaya çıktı. Bu olay Mustafa Kemal Paşa'ya Cumhuriyeti ilan etmek için beklediği fırsatı verdi. 28 Ekim 1923 akşamına kadar hükümetin kurulamaması üzerine Mustafa Kemal Paşa, Çankaya Köşkü'nde arkadaşlarına "Yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz" diyerek fikrini açıkladı. O gece İsmet Paşa ile birlikte 1921 Anayasası'nın bazı maddelerini değiştiren kanun tasarısını hazırladı. Türkiye Devleti'nin hükümet şekli Cumhuriyettir hükmünün yer aldığı tasarı üzerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılan konuşmalardan sonra Cumhuriyet'in ilanı kabul edildi. Yaşasın Cumhuriyet sesleri arasında alkışlarla Cumhuriyet ilan edildi. 29 Ekim 1923. Bundan sonra Cumhurbaşkanlığı seçimine geçildi. Yapılan gizli oylamada 158 milletvekilinin tamamının oyunu alan Gazi Mustafa Kemal Paşa, Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yeni Türk Devleti'nin ilk Cumhurbaşkanı seçildi.
Bunun üzerine kürsüye gelen Mustafa Kemal, yaptığı konuşmasını "Türkiye Cumhuriyeti mesut, başarılı ve muzaffer olacaktır" sözüyle bitirdi. Böylece devletin adımı ve rejimiyle ilgili tartışmalara son verildi. Devlet başkanlığı konusu çözüme kavuştu. Hükümetin kurulma şekli yeniden düzenlendi. Buna göre Cumhurbaşkanı Başbakanı atayacak, Başbakan da bakanlarını seçip Cumhurbaşkanı'nın onayına sunacaktı. Bu uygulamayla meclis hükümeti sistemi yerine parlamenter rejime geçilmiş oldu. İlk hükümeti kurmakla İsmet Paşa görevlendirilmişti. Böylece Türk milletinin tarihinde yeni bir devir açılıyordu. Türk milletinin yapısına en uygun idare şekli olan Cumhuriyet rejimine sahip çıkmak ve onu yaşatmak hepimizin başlıca vatandaşlık görevidir.